Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere günlük bir gigabit nasıl yapılır onu göstereceğim. Abone olmayı ve beğenmeyi, arkadaşınıza bu videoyu paylaşmayı unutmayınız. Hadi videoya geçelim. Öncelikle yorumlarda veya açıklama kısmında verdiğim link basın. Biraz bekleyelim. Gördüğünüz gibi yukarıda S M S'ten sonra kullanmaya başlayabilirsiniz dedi. Bu her ay oluyor. Her ay bu videoya giren link bassın, bir günlük bir gigabit verecektir. Gördüğünüz gibi kanıt burada, biraz sonra S M S'de vereceğim. Arkadaşlar kanalı açtım, açıklama kısmından katılabilirsiniz. Herkesi bekliyorum. Gördüğünüz gibi kanıt da burada, inanmayanlar için bu her ay oluyor. Eğer bu ayı aldıysanız bu ay tekrar alamazsınız, diğer ay beklemeniz lazım.